Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepinizin de pek çok sorduğu soruyu yanıtlayacağım. Johan Cruyff mi yoksa Beckenbauer mi? Kadrom bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kadrom. Tabi bu Beckenbauer'de olan kadrom. Uzun top oynuyor takım oyun tarzında. Menajer değiştir diyelim. Johan Cruyff'ı. Top çevirme oyunu oynuyor. Ben top çevirme oyununu severim. Güzel bir oyun tarzı. Açıkta seksen bir oynuyor. Top çevirme oyununda seksen dokuz. Çift güçlendirmeli ve teknik direktör. Hollandalı ve Barcelona'lı. Barcelona'da oynamış bir futbolcu. Onayla diyelim. Takım oyun tarzını değiştirelim. Takım oyun tarzı top çevirme oyunu. üç bin yüz yirmi iki oluyor. Batistuta yüz dörde düşüyor. David Villa yüz bire düşüyor. Bakalım başka düşen var mı? Yok. Gibi duruyor. Evet, yok. Şimdi Beckenbauer'e tekrar dönelim. Bu da uzun topta topla kontra atakta seksen oynuyor. Uzun topta seksen dokuz oynuyor. Ben daha çok uzun top oynuyorum. Top çevirme oyunundan daha fazla. Bu şekilde top seksen dokuz uzun top alıyoruz. Takım oyun tarzı. Bu da çift güçlendirmeli bir menajer. Uzun top üç bin yüz yirmi beş oldu. Batistuta yüz beş oldu. David Villa yüz iki oldu. Başka buradan artan var mı? Yok. Biliyorum zaten. Evet, şimdi kullanıcı bilgilerime gideceğim. Kullanıcı detayları. İsmim bu şekilde. İstek atma, atmak isteyen varsa atabilir. En yüksek Y Z'ye karşı pek kasmıyorum. sekizinci klasmandayım. En yüksek P V P maçlarında ise dördüncü klasmandayım. Onda kastım bayağı. Evet. Bu şekilde. Ben biraz da maç geçmişimize gidelim. Ya da sözleşmeye gidelim. Sözleşme, oyuncu listesi. Burada bu şekilde. Burada ise bana Batistuta, Van Basten ve Nakata çıktı. Şimdi bir de Special de ise alacağım futbolcu Gulli olacak. Şurada. Şurada Gulli.
B derecesinde. Sağ ayaklı bir futbolcu. Sağ kanat oynuyor. bir altmış dört boyu, yaşı otuz. Gezici kanat, taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, gole giden atak, uzaktan şut atabilen. Bunu üç tane daha sözleşme yaptığımızda alabileceğiz. Şuradan görevler. Evet, bakın üç tane daha yaptığımızda alabileceğiz. Tabii gün geçtikçe gelecek. Bu şekildeydi. Bu ilk uzun videomuz oldu. Takip edin, like atın, yorum atabilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.